Merhaba güzellik. Kaşınma. Niye kaşınıyorsun? Merhaba güzellik. Merhaba güzellik. Merhaba. Seni almak istiyorum. Merhaba güzellik. Ha, hemen anneni çağırıyorsun sen ama. Hemen anneni çağırıyorsun. Tamam tamam tamam, yerine koyuyorum. Tamam annesi. Tamam annesi. Tamam. Tamam annesi. Tamam. Ama biraz sevmek istiyorum. Ne yapayım? Ya hiç el değdirmiyorsun. Ne yapayım? Biraz sevmek istiyorum. Bunlar çok tatlı. Ekmeğin arasına koyup yemek istiyorum. Ekmeğin arasına koyup yemek istiyorum. Aa, sen çok tatlısın. Tosun gibisin, tosun. Sen çok tatlısın maşallah sana, maşallah. Maşallah sana, maşallah. <laughs> Hepiniz tatlısınız. Hepiniz, hepiniz.